Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Biz şimdi anneannemize gideceğiz. Ben zorla anneanneme gidelim, anneanneme gidelim dedim. Anneannemi çok özlediğim için. Şimdi gidiyoruz.
Evet, Tanem anneannesini çok özledi. Şimdi biz anneannesine gidiyoruz.
Evet,
Bakalım neler olacak.
Babamı da bekliyorum.
Evet, şimdi baban geliyor. Hadi biz şimdi çıkalım.
Hadi bakalım dışarı. Gidiyoruz.
Tanem biraz önce
Şarkı söylüyor.
çok güzel bir şarkı söylüyordu. Ama şimdi daha söylemiyor. Bak Tamam.
Hayır. Mavi de koy. Mavi mavi.
Kapatma, hayır kapatma.
Hayır ya.
Gel hadi. Biz böyle aynı olduk. Sadece montlarımız değişik.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz şimdi geldik.
Efendim? Anneanneme diyor uyuma taklidi yapalım diyor. Tamam tamam dur yukarı çıkalım ondan sonra. Kucağına al diyor bana. Ben diyor uyumuş gibi yapacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey.
Anneannem.
Tanem uyudu de tamam.
Tamam öyle diyeceğim. Tanem uyudu diyeceğim anneanneye. Şşş, dur gelmedik dur bekle.
Geldik geldik.
Gel şimdi. Tanem uyudu.
Siz öyle geleceğini sanıyordum ben sizi.
Evet, tanem uyudu.
Üstüm başım
Yok aşağı çekmiyorum. Hiç çekmedim.
Tamam.
<laughs> Hiç çekmedim. Tanem uyudu anneannesi.
Bak bana oyun yapıyor görüyor musun sen?
Bak.
Bak bana oyun yapıyor.
Bak bak bak. Tanem uyudu. Ayakkabılarla girdik içeri. Tanem uyudu.
Bak bak bak.
Heh.
Bak bak.
Heh, çek.
Tanem uyudu, gördün mü sen şimdi?
Bana oyun yapıyor, babasına da yapıyor böyle oyunlar.
Evet.
Uyan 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 uyan. Uyan kızım uyan uyan. Uyan uyan aç gözünü. Dinle anneannenin sözünü. Vermişim sana gönlümü.
Ben şimdi
Benim ay kızım sultanım. Uyan uyan uyan. Uyan.
uyanman için alnından öpmen gerekiyor anneannesi. Bak, bak nasıl uyandı, gördün mü?
Unutmuşum. Gördün mü?
<laughs>
Ay bu var ya bu. Can kız bu, can kız, can kız.
Gördün mü?
Anneanne, kedi nerede?
Ey. Kedimiz içerilerde.
Hemen kedi hemen. Ben diyor kiminle oynayacağım orada? Duruyor diyor. Kedimle diyor oynarım diyor.
Dünyasıyla oynayacak.
Evet.
Evet, kızım geldi. Kızım evin artık işlerini yapıyor.
Temizliğe başladık.
Evet. Sen evde çekmiş miydin? He. Bunun devamı. Geldi şimdi iş yapıyor.
Anneanne, al kedi burada.
Efendim. Neredeydi?
Bak gel.
Ha tamam o şeyde sürgülü dolaptaydı o. Tamam vestiyerdeydi o.
Tanem kendine ne yapıyor orada? Tanem orada kendine yol yapıyor.
Anne su.
Tamam.
Su.
Biz har har temizlik yapıyoruz. <laughs> Evet.
Durmak yok. Çalışmaya devam.
Evet ben kahvaltı yemek yapıyorum, o da temizlik yapıyor şimdi.
Tanem de dağıtmaya devam değil mi?
Ben artık yoruluyorum canlarım. Sürekli temizlik temizlik gerçekten yoruluyorum.
Bizim evde de topladığın yer toplu kalmıyor. Tanem habire dağıtıyor.
Evet, evet.
Kime diyorsun?
<laughs> Tabii ki de ayağıma.
Ayağına mı diyorsun?
Evet. Sana demiş olur muyum anneciğim? Arkadaşlar biz şimdi şey yaptık.
Ne yaptık? Biz şimdi bir şey yapmadık. Sen şimdi makarna istedin, ben sana makarna yapıyorum.
Yalan söylüyor.
Niye?
Ben istemedim ki makarna yiyecek misin diye dedim.
Tamam, sen de yiyeceğim dedin. Sen de yiyeceğim demedin mi?
Dedim.
Dedin. Yalan mı konuşmuş oluyorum?
Evet arkadaşlar, şu anda
Anne, ay onu değil bak.
görüyorsunuz damla damla fincanların içine damlıyor.
Neyi? Yavaş.
Kalpli istiyorum.
Kalpli de olmuyor. Senin şu üstüne çıkartalım.
Güzel bir kahve olacak. Yukarıdan da bu şekilde o buharlı buharlı.
Anne ben karıştıracağım ver.
Çok tavaya değdirme.
Bu bölümden suyunu alıyor, kahve bölümüne veriyor. Orada yavaş yavaş demlenerek
Neyle yiyeceksin?
Ne?
Ketçaplı mı?
kahvemiz oluyor. Yani çok pratik bir makine. Benim hoşuma gitti.
Ama bir de yanına şey de koy.
İnşallah kahve de hoşuna gider. Beğenerek içerim diye düşünüyorum.
Yoğurt mu?
Kızımla birlikte. Ne diyorsun Yurda Gülüm?
Evet.
Merakla bekliyorsun değil mi şu anda? Evet. Arkadaşlar şu anda kahve fincanlarımız doldu. Kapatıyorum düğmesini. Damlama işi bitsin.
Ben bunu
Ondan sonra kahvelerimizi tadına bakacağız.
limon çiçeğim, limon
Sen söyle şarkını. Buyurun içeyim.
Arkadaşlar demleme işlemimiz bitti.
çiçeğim, söylesene asıl.
İçindeki su artık bölümüne kadar doldurduğunuz zaman iki kendi
Senden nasıl geçeyim?
Kulağına yolum,
fincanlarından fincanlar Aa, yapıyoruz.
Olanlar oldu.
Ve Yapıyoruz.
kaderler oldum.
<laughs> Ya filtre kahve getirdiğin kahve makinesiyle ilk yapacaktım. Benim hiç haberim yok burada. Açıyoruz, açıyoruz. Evet açıyoruz diyorum.
Anneanne ilk önce su koyacağız değil mi? Değil mi anneanne?
Evet.
Ben biliyorum bunu zaten.
Sevilcan ilk önce şuraya su koyduk değil mi bunun? Ha burasına, buraya da kahvesini.
Evet. Evet.
Ben az önce şey yaptım bunu da kız bu kırılmış mı ne olmuş?
İlk deneyim değil mi?
Yok. Ben ilk demiyorum. Hadi bakalım. Ben çünkü normal kahve şey yaptım da şeyli kahve bilmeyeyim.
Seni çok seviyorum anneanneciğim.
Ben de seni çok seviyorum hayatım.
Kızımı görüyor musun? Kızımı sevgi sözcükleri kızımla.
Arkadaşlar şimdi anneannem Türk kahvesi yapıyor.
Filtreli kahveymiş.
Türk kahvesi yapıyorsun.
Türk kahvesini filtreli olarak da şey türlü biliniyormuş.
Ben Türk kahvesi dedim işte. Türk kahvesi yapıyorsun sen.
He öyle oluyor herhalde.
Bu cam.
Tanem şimdi senin üzerini değiştirelim kızım gel.
Camda. Ne?
Üstünü değiştirelim.
Tamam. Ben... Bu ne?
Tanem ketçabı makarnayla sürüyor.
Sevilcan bak. Sevilcan gel gel.
Şunu şunu.
Gel bak. Buraya gel şimdi.
Geliyorum geliyorum geliyor.
Bak oraya kaynayı buraya süzdüreyim bak şimdi.
Geldim.
Ben öğrendim bak.
Öğrendi.
Bak.
Annem öğrendi
Bak.
Bakayım bakayım bakayım.
yapmasını.
Buraya damla damla gel bak öğrendim şimdi.
Evet annem.
Sen anlattın anlattın bak ben ama bir de bunu öğrenmek için ben YouTube'dan da baktım. Tam aklımda kalmaz çünkü.
He ben biliyorum. Su buraya.
Buradan damla damla demek ki geliyor. Evet.
Sen açtıkça ben
Evet, burada tam gaz devam ediliyor. Ne yapılıyor?
Evet.
Ne yapılıyor?
Ispanak böreği yapacağız.
Evet.
Bundan sonra. Kete yapacağız.
Kete?
Kete değil.
Katmer mi?
Katmer. Gözleme.
Evet.
Ondan sonra yufka açacağız.
Bugün bayağı işimiz var.
Ne yapılıyorsa onu yapacağız işte.
<laughs> Hanımlar marifetlerini konuşturacaklar bugün.
Ben şimdi şunu güzelce yıkayıp bunu kavurayım ıspanağı. Kavurayım, börek yapacağız çünkü.
Ben ne yapayım?
Sen buralarda da yardım edeceksin gene.
Tamam, ben de yaparım.
Yardıma ihtiyaç. Bayram da var burada. Bayram da gelecek şimdi. Sen yardım edeceksin.
Tabii yardım edeceğim. Olur yaparım. Bana her şey uyar.
Zuhal yapardı. Çeviremezdi ki Bayram çevirir. O bilmez belki çevirmeyi.
Niye canım ben?
Çevirirsin.
Aa, ben hiç gözleme mözleme ben hiçbir şey açmadım mı?
Yok, açtın açtın da şeyde hani aşağı düşer.
<laughs> Anladım.
Şeyde, biz hiç sacda yaptık mı?
Sacda yaptım ama ben.
Öyle mi?
Yaptım yaptım.
Ben de yapmıştım yıllar önce.
<laughs> Sacda şey Adem abi.
Yok.
Şey, bana su da ver şimdi.
Olmadı.
Evet, sana şimdi
Başarabilirsin hadi.
Bana su verelim sana.
Ben bak başardın. Oldu, gördün mü? Evet.
Ne buraya gelirse kazanırız.
Daha dikkatli atabilirsin.
Olmadı.
Görerek at. Gör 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 öyle at.
Makarnadan hani makarna yapıyorduk bunda.
Evet. Erişte mi?
Erişte he. Ondan da azıcık bir yemek yapalım mı yeriz? Yetişebilirsek ne yaparsak hepsini bir günde de olmuyor zaten.
Ya günü açarım. Şey değil.
Yine açarız.
Annem hepsini birden başarmak istiyor.
Soğuk su değil mi? Sıcak verme.
Evet, soğuk su, soğuk su. Evet.
Anne gel. Gel gel. Gel.
Bakayım. Wow, çok güzel başarmışsın. Sen bir harikasın. Tamam ama sadece izliyoruz, tamam mı?
Anne diğerleri de getirsene bunu. Bu ne ya?
Yengemin yüzünü çekmiyor değil mi?
Yok yok.
Yüzünü çekmiyor.
Çekme. Yüzümü çekme.
Yok, yüz yok. Sadece eller var. Eller çalışıyor.
Ne maram yüzümü çekme.
Yok, sadece eller çalışıyor. Efendim?
Ama hep hamur oluyor.
Evet bak mı hiç üstün kıyafet şey.
Hep hamur oldu.
Sen bu tarafta oynuyorsun. O bölüm bizim bölümümüz, tamam mı? O zaman hep seni oyunda oyun dışı yapıyorum hadi.
Hayır.
Parkur dışı hadi. <laughs> Evet, şimdi erkek gücü lazım. <laughs> Tabii yoğurmak için. Maşallahı var Bayram abimin. Tanem görüyor musun nasıl yoğuruyor?
Bakılıyor ya.
Evet.
Bayramı da çekebilirsin.
Taneme göre oklava da varmış burada.
Bir tane daha var.
Evet, orada bir tane daha vardı ama o, evet. Bu küçük. Küçük de çok tatlış değil mi?
Hı hı. Büyük de var bunun.
Evet.
Ama bu size göre, bizim bana göre değil.
Evet. Ama burada biz açacağız, tamam mı? Burada sen açmayacaksın.
Ama bir kere açıyorum.
Evet, şimdi olana kadar hamurumuz olana kadar.
Ben açıyorum.
Evet, sen açıyorsun. Bakayım. Anneannesi ne kadar becerikli bak.
Ben de hızlı açıyorum.
Evet, çok beceriklisin.
Aferin, aferin, aferin. Aferin. Biraz daha un koydum. Oklavalara çıkardık.
Biraz daha açmam lazım. Biraz daha hamur lazım bana.
Evet.
Ama daha da açmam lazım ama açılmıyor ki, hamur yok.
Ama açabilirsin.
Anne açılmıyor.
Ters çevir şimdi. Evet. Evet, şimdi o yönde.
Baba.
Evet. Aferin benim kızıma. Aferin. Harika açıyorsun. Sen bu konuda çok başarılısın.
Anne, iyileşince Yunus Park'a gidebilir miyim?
Efendim. İyileşince tamam. Bir de havalar ısınması gerekiyor ama. Şu an
İyileşince de havuza gidelim. Hiç havuza gitmedim. Havuza,
tamam.
havuzu çok çok iyi.
Havalar biraz daha ısınsın, seni havuza yazdıralım, tamam mı? Tamam anneciğim.
Şimdi şuraya da gidelim. Biraz daha lazım ya hamur bana.
Sana biraz daha hamur değil, senin hamurun güzel, iyi.
Ya nasıl şekil yapacağım?
Yaparsın anneciğim.
Yapamam. Kap yok ki. Anneanne, şekil yok mu?
Kalıp yok burada. Evet.
Şekil yok mu? Dur.
Tek ışığı, tek ışığı aç. Tekini. Heh, tamam. Heh. Evet, bu tarafın ışığını da açtırdım. Çünkü görünmüyordu, karanlık oluyordu.
Anne bak benim elimi biraz şey yaptım.
Ne yaptın?
Sacımız orada. Sacımızın
Bak burada çizik var ya.
Hı.
ısısına da bakalım.
İşte çizdim bak.
Sacı kapatmışız etrafını.
Oo, çizdim ben, bakarım ben şimdi.
Ben bilmem.
Aha, aha.
Ama ayarına bakacaksın onun ayarı kaçta pişecek.
Şimdi bak yengem, bu 250'ye kadar var. 250'ye kadar var.
Ama şey.
Buradan sen ayarını şöyle böyle döndüre döndüre bakacaksın. Ben şimdi son ayara getirdim. Böyle böyle geri alacaksın. Dur.
Habile habile alacaksın.
Dur hele.
<laughs>
<laughs>
Bayram. Bunu sen yapacaksın. Ben onu beceremem.
Annem habile habile diyor.
Daha ısınmadı ki.
Isınır şimdi.
He.
Isınsana.
Isınsın öyle verelim değil mi?
Sürekli öyle un su yok.
Hayır bak kızım. Kızım unu ziyan ediyorsun. Niye unu oynuyorsun bebeğim? Yapma bebeğim yapma. Yapma bebeğim yapma. Onlar önemli. Onlar pahalı yapma. Hayat zor, şartlar zor yapma. Evet.
Yanıktan çıkıyor acı gibi oldu.
Hı hı.
Anneannemi çekin.
Az önce <coughs> yedik Sevilcanlar. Çok lezzetli ya. Çok. <laughs> Bayram da burada yavrum benim. Ha oraya doğru rahat otursana ya. Niye? Önünde şey var ha.
Yok ya bak. Namaz kılacağım geldim.
He, namaz.
Ezan okundu.
Hı hı. Sevilcan da bu işleri beceriyor. Sevilcan evde yapıyormuş böyle. Yapıyordu ben de biliyorum. Ama tavada yapıyordu. Bak şimdi şey de var, saç da var.
Aşkım.
Çünkü bu olmuyor hiç.
Ama sen daha yeter. Hadi vedalaşalım mı?
Sadece bir tane alacağım, daha almayacağım o kadar.
Sadece bir tane alacaksın.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Gel.
Abone olmayı,
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
İlk önce abone beğenmeyi, kanala almayı,
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz. <laughs> Kocaman kalp mi gönderdin?
Anne üstümü değiştir. Neden biliyor musun?
Neden?
Üstüme hep ıslak.
Tamam değiştireceğiz, tamam mı aşkım?
Hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.